Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli öğrenciler, bu dersimizde hu zamirinin okunuşuyla ilgili etkinliği yapacağız. Hu zamiri kelimenin sonunda bulunduğunda harekesi ötre veya esre ise kendisinden sonra met harflerinden herhangi birisi gelmese bile uzatılarak okunur. Kelimenin sonundaki hu zamirinin uzatılabilmesi için kendisinden sonraki harfin harekesinin olması gerekiyor. Bu durumda hu zamiri bir elif miktarı uzatılır. Eğer kelimenin sonundaki hu zamirinden önce gelen harf sakin ise bu takdirde hu zamiri uzatılamaz. Şimdi etkinliğimizi görelim. Lehu maluhu rabbuhu vahdehu havlehu indehu kullehu kalbuhu beynehu ilmuhu bihi mislihi rusulihi hayrihi şerrihi misaqihi min ba'dihi biemrihi liqavmihi kutubihi fihi benihi kateluhu fealuhu allemnahu Ateynahu, minhu, anhu, ileyhi, aleyhi. Bu örneklerde son iki satırdaki hu zamirinin uzatılmadan okunduğuna dikkat ediniz.